Ramazan ayının yaklaşması toplumda sosyal hayatın da değişmesi anlamına gelmektedir. Bu ayın yaklaşması ve halkın Ramazan'ın daha rahat ve huzurlu olarak geçirmesi için hükümet tarafından bir takım tembihnameler konulmaktaydı. Ramazan ayı gelmeden önce hükümet tarafından belirlenen bazı tembihnameler halkın bu kutsal ve mübarek ayı huzurlu ve refah bir şekilde geçirmesi için belirlenmektedir. Ramazan günlerinde ve gecelerinde bu aya hürmeten dükkanların, evlerin, sokakların ve ortak kullanım alanların temizliğine normal zamanlardan daha fazla itina gösterilmesi gerekirdi. Ramazan ayı için yapılan ekmeklere hususi olarak dikkat edilirdi. Ramazan ayında fırınlarda pişirilecek olan ekmeğin has undan imal edilip beyaz ve pişkin olması ana husustu. Bu yüzden Ramazan'da pişirilecek olan ekmeğin numunesi Ramazan'dan önce padişah tarafından incelenir. Eğer padişah bu ekmeği beğenirse Ramazan için onaylardı. Ekmeğin bu denli ihtimamlı olması tembihnamelere de konu olmuştur. Ramazan ayında içki içenlerin cezası çok büyüktür. Meyhanelere sadece gayrimüslimler girebilirlerdi. Tembihnamede bu hususta aleni uyarılar yer almaktadır. Gerçekten bir mazereti olmayanlar oruca devam edecek. Özürü olanlar da herkesin görebileceği bir şekilde oruç bozmayacak. Eğer aksi bir durum yaşanırsa da bu kişiler cezalandırılacaktır. Bu tembihleri memurlar büyük bir önemle takip edeceklerdir. Tembihe aykırı hareket eden kişiler görülürse cezalandırmaları kararlaştırılmıştır.